Ve veda zamanı. Ya çok karamsarız. Herkes karamsar. Karamsarlığımızın aslında sebebi de var. Karamsarız. Karamsar olmamızın gerçekten kabul edilebilir sebepleri ve halleri var. Bir kısmımız da iyimser. Hem de fazlasıyla iyimser. Çözülür, geçer vesaire diyorlar. Rahmetli dedemin bana hep bir öğüdü vardı. Ne çok karamsar olacaksın ne çok iyimser. Bu işin doğrusu gerçekçi olmak derdi. Yıllar sonra onun ne demek istediğini denizle biraz daha haşir neşir olmaya başladıktan sonra anladım. Karamsar sürekli rüzgardan şikayet eder. Sürekli. Rüzgar şöyle esti, rüzgar böyle esti. İyimser de rüzgarın azalmasını ve ondan sonra yola çıkmayı bekler. Rüzgarın değişmesini bekler. Oysa ki gerçekçiler rüzgara göre yelkenlerini ayarlayıp yollarına devam ederler. Siz kimlerdensiniz? Benden bu akşamlık ve bu haftalık bu kadar. Pazartesi sabah, pazartesi akşam tekrar görüşünceye dek. Hoşçakalın.
I understood loneliness.